Ressam İlhami Atalay'la oğlu Muhammed Bilgehan Atalay ve torunu İlhami Turan Atalay'ın eserleri Başakşehir'de görücüye çıktı.
Başakşehir'e çok yakıştı bence.
3 sanatçıya ait 74 eserin yanı sıra 9 dijital eserin yer aldığı Renklerin İzinde Nesilden Nesile sergisi, Başakşehir Belediye Başkanı Yasin Kartoğlu ve sanatseverlerin katılımıyla Şehir Sanat'ta ziyarete açıldı.
Biz sanata, sanatçıya o kadar çok kıymet veriyoruz ki mesai olarak harcadığımız zamanın içerisinde mutlaka kültür sanat faaliyetleri var. Ben özellikle burada oluşu, tablolarıyla, eserleriyle bize katkı sağlayışından dolayı aileye çok teşekkür ediyorum. Başta İlhami Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Sergide 3 sanatçıya ait 74 eser ve 9 dijital video yer alıyor. Renklerin İzinde Nesilden Nesile sergisi 31 Mart tarihine kadar Başakşehir Şehir Sanat Galeri'de ziyaret edilebilecek.
Üçü bir arada adı üstünde gezilmesi, görülmesi gereken bir sergi olduğunu düşünüyorum.
Bir şey yapmaya çalışıyorum, başka bir şey çıkıyor. Yani her denediğimde değişik şeyler oluşuyor. Ama güzel.